Sadece bir kıza iyilik yapmak için kızlar yurdunda mahsur kalsanız ne yapardınız? Maalesef ki ben burada mahsur kaldım ve kaçmam için buradaki kızlara yakalanmamam gerekiyor. Bu arada bu tarz videolara çok uğraşıyoruz. Desteğiniz için sadece bir like atmanız yeterli. Ücretsiz zaten. İyi seyirler. Neyse şöyle bir okula gideyim ya. Dur bakayım bir. Ulan burası neresi? Kızlar yurdu mu? Burada ne var? Oğlum şurada ne var lan? Biri bir şey düşürmüş herhalde. Aa, şu herhalde yetkilisi yurdun. Aynen öyle. Bu neymiş? Kızın mendili mi? Oğlum biri mendilini düşürmüş. Kim düşürdü? Aa, şu kız mı acaba? Oğlum bağıramayayım da şimdi kızlar yurdunun önünde hani biraz kötü bir şey olabilir. <laughs> Şimdi de ben mendili alayım o zaman, bir ara vereceğim sana. Bir ara veririm. Sıkıntı yok bende. Kızın mendili. Tamam bari ben okula gideyim ya, ne yapayım. Bakalım bugün hangi dersler varmış ya.
Two hours later.
İyi, bugün de dersi bitirdik ya Allah şükür. Defter, kitap neyse zaten Allah'tan okulda bırakayım da. E şöyle bir gidelim. Şu mendili de vermem lazım ya. Aa bu kim? Aa o kız. Pişt kız. Oğlum nasıl çağıracağım ben bunu? <laughs> Alo. La bana bak bana. Oğlum bunda nasıl bir ciğer varmış? Yetişemeyeyim ki ben buna ya. Bu neyci bu kız? Atletizm falan mı yapayım? Koşu takımında mı? Necidir bu? Oğlum yetişemeyeyim de saha ya. Gitti kız. Şaka maka içeri girdi. Duymadı. Nasıl duymadı beni ya? Tabi pişt kız dersen gerçi duymaması normal. Dur ben buna bir şekilde vermem lazım. Dur bakayım, hazır kimse de yokken ben şunu bir vereyim. Oğlum o değil de bayağı vakit geçti ve burada da kızı göremeyeyim. O yüzden ben gideyim ya. Sonra veririm. Sonra şey yaparım ben bunu. Sıkıntı yok. Şöyle bir sağa sola bakayım, aşağı bir inelim. Oo, bir saniye. Bu, bu beni görmemesi lazım. Bekle. Oğlum ne yapacağım şimdi? Çok heyecan yaptım. Abi o geliyor ya. Dur o peşimden geliyor ya. Oğlum madem buraya kadar çıktık bari şu kızım bulmaya çalışsam. Belki burada. Oo sınıf falan da varmış lan. Oğlum burada bayağı yatılı matılı eğitim de verirlermiş. Bak ortalık bayağı iyi. Ne güzel yapmışlar lan. Oğlum erkeklere böyle şeyler yapmayın. <laughs> Ben de şu an protesto edeyim bu durumu. Bir dakika, burada ne varmış? Mendili düşen kızın odası mı? Bir dakika dur. Oo burada. Oo bir dakika. Burada konuşuyorlar lan. Dur bir dakika şunları bir dinleyeyim. Mendilimi bulamadım mı? Mendili hallederiz de bir kaçış planı mı yapsak? Zaten tedarikçiler hazır. Yapsak mı ya şöyle toplu bir kaçış planı? Yapalım ya mı? Oğlum lan ben şu an neye denk geldim? <laughs> Bir dakika, ben en son mendili verecektim sadece. Abi çok stres oldum ya. Bir lavaboma. Ben bunu görmemiştim. Ben bir lavaboya gideyim. Dur bir dakika, şurada lavabo herhalde. Aynen. Oğlum kızlar tuvalet yapacak bir şey yok. Ötekine giremem şu an. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Bakayım şöyle. Bir dakika bu ne lan? Görünmezlik pelerini mi? Allah'ım hayallerim gerçek oluyor. Ama bir dakika kızlar yurtta bunu. Hayır. Kötüye kullanmayacağım. <laughs> Bunu kaçmak için kullanacağım. Bir saniye. Bekle şimdi ne yapmam lazım? Az bir saniye. Bu şimdi giydiğim zaman görünmez mi olayım buna? Görünmezlik aktif. Oğlum görünmez. Lan oğlum görünmez. <laughs> Tamam. Bir dakika şimdi dur. Şuradan çıkarken. Ay dur uyanabilir. Bekle. Görünmez olup şöyle gitsem. Bak ne güzel mis gibi <laughs> gidiyor. Aa bir dakika. Şş, tamam arada bir gideyim. Bir de bunlara ben şimdi bu şekilde giremem. Benim nasıl? Aa cam açık. Hemen düşün. Hemen düşün. Hızlı düşün. Ben buraya camdan girsem. Oğlum dur şöyle bir çıkalım. Tamam çattayız. Şimdi ben buradan o sağ tarafta kalayım. Tam burada olması lazım. Tamam. Şimdi ben buradan inmekte sıkıntı yok da tırmanması bir tek sıkıntı olabilir. Tamam doğru yerdeyim şimdi.
Allah. Tamam, etiket olaydım, dur görünmez oldum. Şunu hemen al. Kaçış planı mı? Bunu al. Şunu da bırak. Hıh, tekrar görünmez oldum Allah'ım. Oğlum çok heyecanlandım. Lan görmeyin beni. Bakayım. İyi tamam çok. Allah! Allah! Dur. Tam bu sırada olmaz. Yanımdan geçti. Vallahi yanımdan geçti. Dur çatıya bir daha çıkıp bir plan yapmam lazım. Bu katta duramam şu an. Bunlar ne alaka lan? Şimdi dur, ilk kaçış planına bakmamız lazım. Aşama bir. Güvenlik odasına sızıp kameraları kapat. He, ilk güvenlik odası. Oğlum kamerayı unuttum ben. Çatıya çıkıp etraftakileri gösteren ayna al. Tamam, gerisini sonra yapacağız <laughs> zaten o yüzden. İlk önce güvenlik odasına sızıp kameraları kapatmam lazım. Tamam. Hemen şöyle çaktırmadan. Bir de zaten görünmezlik pelerinimiz var. Şimdi bu katı gezdik. Bu katta güvenlik odası yok bildiğimiz için. Hemen bir... Of, aklım gitti lan. Bir dakika, güvenlik odası burada mı? Direkt dibimdeymiş. Bir dakika, ben burayı geçerken görmedim. Şey, öncelikle bir içeri bakmam lazım. Ay hademe, tamam. Sen her geldiğinde ben görmez olacağım. Boşuna uğraşma yani. Şöyle bir dışarıdan bir kontrol edemeyeyim ya. Kapatmışlar da bak. İçeriği görmeyeyim diye. Şöyle hemen şöyle bakayım ucundan. Aa, güvenlikten. Bakayım. Yakışıklı mı? Yakışıklı güvenlik. <laughs> Yapmasam olmazdı. Bir saniye. Şurada bir şey yazayım. Kamera aç kapat. Tamam. Hemen. Hemen şöyle geldim. Zınk bastım. Kamera devre dışı. Tamam, mission completed. Bekle. Tekrar görünmez oldum. Şimdi ikinci aşamada çatıya çıkıp etraftakileri gösteren aynayı alacağım. Tamam. Görünmez ola ola gideyim de. Garanti olsun. Oh oğlum yoruldum lan. Tamam. Bir dakika. Kaçış şeyini buradan alacağız herhalde. Aynayı buradan. Oo oğlum ayna var lan. Bir dakika şimdi bekle. İlk önce bir düşünmem lazım. Beni kızlar göndermiş gibi davranacağım. Aynen öyle zaten.
Yakışıklı bir grup aldığım için çok fazla sırıtacağımı düşünmeyeyim.
Şöyle bir gidelim. Merhaba merhaba. Oğlum aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Şimdi e, beni kızlar gönderdi. İki tane kız. Sen kimsin mi? Asıl sen kimsin lan? Neyse pardon. Dur yükselme. <laughs> Şimdi şöyle beni kızlar gönderdi. Kızlar zaten sizden alacakmış iki tane kız. Benden başka bilen yok zaten. Onlara geri götüreceğim. O yüzden bu aynayı almam lazım. Tamam alabiliriz. Teşekkürler. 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 Şunu bir alırsam. Herkesi gösteren ayna. Tamam çok güzel. Şimdi bunu da aldık. Şöyle bakalım. Oo oğlum kızlar uyuyor lan. Oğlum kızların hepsi uyuyor, bir dakika. Ne kadar da insan varmış. Oo bayağı fazla varmış. <laughs> Neyse tamam. Şimdi dur. Üçüncü aşama. Hadime'nin dikkatini farklı yöne çekip Hademe odasından kapı anahtarlarını alacağım. Tamam. Şu o zaman Hademe odası muhtemelen bir alt katımda sanki ona benzer bir şey gördüm gibi hatırlayayım. Oo tamam bir saniye. Görünmezlik pelerine. Gayet sakiniz. Burası bilgisayar odası. Aha Hademe'nin odası. Tamam sonunda. Şimdi bir dakika. Oğlum kapı açılmıyor lan. Burada. Oğlum ne oluyor burada? Anons geçiyorlar. Oğlum bir dakika yurda iziz. Lan beni etkilediler ya. Bunlar anlamış benim şey yaptım. Oo Eysel. Oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika. Benim bundan kaçmam lazım. Aa kovalıyor beni, kovalıyor. Bekle. Bekle ben ne yapacağımı bileyim sana. Oy! Oy bakkala gönderdim. Tamam şimdi dur. İçeride. İçeride onun kankisi de vardı sanki. Oğlum bununla gitmem lazım. Tamam bu burada. Sıkıntı yok. Görünmezim aktif. Görünmezim aktif. Şimdi sakin bir şekilde buradan. Anahtar saat mi? Tamam bunu almam lazım herhalde. Oğlum bir de başka bir şey. Başka bir...
Şey yok değil mi? Oğlum dur şimdi uyuma vakti mi? Oo tamam. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Oy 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 beni görmeyin. Görünmezlik aktif. Ben kaçanzi. Şimdi kapılar hala açık değil. Bekle. Anahtar saat. Bu ne işe yaraymış? Oy süperiz. Oğlum bu böyle zamanda beni anlık hızlandırıyor herhalde. Dur bakayım. Oo oğlum. Ay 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 beni görme. Bak hala beni arıyor. Biri görünmezlik pelerinim olduğunu. Şansını deneyin Çakal Carlos. Şimdi dur güvenliğin oraya gitmem lazım. Görünmez ola ola gideceğim. Anahtar saat. Oğlum bir dakika güvenlik nerede? Güvenlik nerede lan? Burada değil, burada değil. Burada ne varmış? Yatılı eğitim. Oo yatılı eğitim de var. Gerçi yurt normal bence. Ay bir dakika kız orada. Beni gördü muhtemelen. Şimdi görünmezlik pelerini basıp yanından geçeceğim. Şöyle geçelim. Nerede o? Aa güvenlik odası. Tamam bir saniye dur. Bekle içeri bakayım. Şöyle bir açalım. Oo oğlum bir dakika sen beni gördün. Lan oğlum beni gördü. Bir dakika dur. Aa silah. Oğlum silah düşürdü. Tamam zınk zınk zınk. Bir dakika kendimi korumam lazım. Zınk zınk. Oy oy oy. Oğlum çok fena vuruyor. Lan yavaş. Düşmana mı vurayım? Zınk zınk. Oh tamam sıkıntı yok herhalde, bakayım. Bayılmış tamam bir şey olmaz. Sıkıntı. Şimdi dur hemen öhüm öhüm. Şu anonsu bir düzeltmem lazım. Tüm kız öğrencilerin dikkatine. Bundan önceki anons maalesef yanlışlıkla yapılmıştır. Yurdunuzda erkek bir öğrenci yoktur. Tamam güzel şimdi şey yaptıysak sıkıntı yok. Bunda sıkıntı var mı? Oğlum bak bunu her yerde kullanmayın. Kız öğrenci yurdunda bunun ne işi var? Bunun ne işi var yani anladım. Yakışayım senin gibi adam. <laughs> Senin gibi delikanlı adam. <laughs> Neyse dur tamam bir saniye. Klimalar mı? Oğlum ne kadar lüksmüş lan burası. Şimdi dikkat. Şimdi ben buradan ucundan kaykılmam lazım. Tamam beni kimse görmüyor. Anahtar saatim tamam her şeyim hazır. Şimdi inip benim buradan çıkmam lazım. Artık zamanı geldi. Şimdi herkes gösterin ayna. Bir aynayı kullanmam lazım. Etraftakiler gözüküyor. Tamam. Şimdi bunlar üst katta. Genel üst katta. Tamam gayet rahatız. Tekrar bakayım şöyle. Sıkıntı yaşamayayım. Tamam. Oo şurada kızlar var. Bekle. Erkek değildir herhalde kız yurdunda. Ya bence kızdır herhalde inşallah. <laughs> Bakayım. Oo bunlar benimkiler. Lan oğlum. Ya benim bekleyiz. Beni yakaladığınızı düşününüz değil mi? Ama beni yakalayamazsınız. Çünkü ben
Çok havalıyım.
Ben kaçar. Oğlum bir dakika. Aa motor da var. Ben şunu alayım da gideyim ya. Boş boş. Ya uğraşmanın bir gereği yok. Boşuna beni kovalamayın oğlum. Hadi Allah'a emanet. Dikkat edin kendinize. Mendili verdim kıza söylersiniz. Mendili verdim. İşte kızlar yurdundan da böyle kaçılır yani.
Two hours later.
Oğlum dünkü olaylar beni hakikaten çok yordu ya. Vallahi bunalıma girdim ya. Neyse bugün şöyle sakin sakin okuluma gidip derslerime çalışmak isteyeyim. Tamam mı? Bana kimse dokunmasın. Daha kız yurdumuz yurdu. Kimseye de iyilik <laughs> yapmayayım bu saatten sonra. Bugün şöyle sakin sakin dersimi yapmak isteyeyim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Geçeyim şöyle. Oh. Tam da hakikaten arka masaların adamıyız ya. <laughs> Tam yakıştı be. Oğlum vallahi belim melim her yerim ağrıdı ya, tamam. Neyse iyi dersler arkadaşlar, Allah'a emanet. Siz herhalde gece gündüz yirmi dört saat buradasınız. Sıkıntı yok, ben duramayayım bu kadar. Bunu alayım bunu alayım vallahi. Ben gideyim şöyle. Daha zamanı geldi artık. Oğlum vallahi bezdim ya. Okul okul okul. Sabah okul akşam okul. Habire bir okula gir. Oo mendil düşen kız mı?
Buyur canım, bir sıkıntı var herhalde. Kaçış planımı sen mi çaldın? Evet. Oo oğlum tokat yedim. Lan tokat diye yedim ben. Çünkü hak ettin mi? Tamam yani kaçış planı çaldım. Ama insan bir sorar yani. Mendilimi sen mi getirdin? Evet mendilini ben getirdim. Oo bir dakika seninle geleyim mi? Nereye geleyim kız? İyi gel gel gidelim. Tabi iyilik yapan iyilik bulurmuş. Dikkat et dikkat et. İlk defa mı motora bineyim dur. Gel sen yurda bırakayım haydi gel. Yine iyisin. Oğlum ne de süreyim ya. Valla alışmışım baya. Buyur canım inebilirsin. Bir daha mendilin dikkat et, dikkat et düşürme sağa sola. Herkes benim gibi iyi olmaz yani. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Oo bir de öpücük aldık. Vallahi mis gibi. <laughs> Hayat baya güzel. İşte arkadaşlar siz de benim gibi professional bir gruba alırsanız böyle şeyleri görebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Like de atabilirsiniz. He. Ben kaçar.